Evet, A B S'nin gülleri. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Geldim şimdi kime? Uygurlere. Bak biz Uygurlar zamanına kadar neydik? Asya Hunları, Avrupa Hunları, ne bileyim işte Köktürkler zamanında biz göçebeydik. Siyah deri donlar, siyah deri ceketler, siyah güneş gözlükleri, tamam. Aşkar Harley Davidson'a böyle Allah Allah böyle koşturuyorduk değil mi? Ama şimdi Uygurlarla beraber bir sosyal ne başlayacak? Devinim başlayacak. Neye geçeceğiz? Yerleşik hayata geçeceğiz. Artık neler? İşte fularlar, kadehler, leşantamin kantareler. Kim lan bunlar? Uygurlar, Uygurlar. Tam bir ne var? Sosyal devinim var. Anlaştık. Şimdi kalem bırak, arkana yaslan. Listen to me çok very carefully. Hadi bismillah. Ben aldım kalemlerimi. Başladım Uygurlarla. Uygurları Yağlakar. Gel bu kameradayım. Furkan'ım gel. Uygurlar Yağlakar sülalesi tarafından kurulmuştur. Bu M E B kitabına eskiden girdi. Bak üç tane devletimiz var. Kim onlar? Asya Hunlarını Tukular kurdu. Köktürkleri Aşina sülalesi kurdu. Uygurları da kim kurmuş? Yağlakar sülalesi kurmuş. Bazen kaynaklarda geliyor. Bunlar kutlu aileler, kut sahibi aileler. Tamam. Kutluk Bilge Kül Kağan başlarında önce Ötüken kutsal başkentimizde, tamam. Sonrasında nereye geçmişler başkenti? Karabalgasun'a taşımışlar. Ve beraberinde Moyençor zamanında. Şimdi burada karışıklıklar var. Ya bunların en parıldak dönemi kimde? Moyençor mu, Böcük Kağan mı, o mu, öbürü mü falan her kitapta da farklı farklı geçerdi. Bakış açımıza göre değişir. Niye? Moyençor'a kadar biz neyiz? Savaşçıyız değil mi? E, Böcük Kağan'dan sonra yerleşik hayata geçiyorsun. E, Moyençor'a kadar asker olarak güçlüsün. Böcük Kağan'dan sonra da ne olacaksın? Kültürel alanda güçlü olacaksın. Şimdi hangisine bakıyorsun? İşte bu tarz sorular deneme sınavlarında, soru bankalarında falanlarda gelir. Ya kardeş bak, net olmayan yerden, kişisel görüşün karıştığı yerden soru gelir mi? Gelmez. Beklemeyeceksin. Tamam. Kafan karışmayacak. Aman o muydu o muydu? Aman diyeceksin, geçeceksin. Tamam mı? Ha, seni cahil şey. Şimdi burada da Moyençor biz genel, genel olarak savaşçılığı öne aldığımız için Moyençor en parlak dönem. Ama Bögü Kağan zamanında, benim tabirimle Böcük Kağan zamanında dur. Bu sefere bir yerlere gidiyor. Gittiğinde seferde bir de ne görsün? Tamam mı? Böyle şelalenin altına oturmuş adamlar. Hmm, böyle kırmızı noktalar falan bir şeyler falan var. Böyle işte şeyler. Geliyor bakıyor bunlar ne lan bunlar ne iş falan diyor. Sonra gidiyor kayınpederi Çin imparatoruna soruyor. Ya diyor kayınpapacım diyor. Biz diyor gelirken yolda diyor böyle diyor adamlar gördük diyor. Bunlar ne iştir deyince Çin imparatorunun göz kapanıyor. Trink açılıyor. Burada enter, burada İK. Birleştir, entrik oluyor. Damatçım diyor. Onlar diyor Maniist rahiplerdir diyor. Baba diyor Maniizm nedir diyor. Oğlum hiç mi duymadın cahil diyor. Mani adında bir adam var, bir ressam, onun bir dini var. Işık dini diyor. Allah Allah diyor bizim Bögü Kağan. Ya nasıl bir şeymiş falan derken bu adam yanlarında Çin İmparatoru bize bu Maniist rahipleri gönderiyor. üç bin beş bin kişiyi. Tamam. Yanında ne kadar casus varsa hepsi nereye geldiler? Uygur ülkesine geldiler. Tanıtmaya başladılar. Kaldırdı bizim Bögü Kağan.
Maniizm dinine geçti. Al eski kitaptaki bilgi. Tengri'de kut bulmuş ünvanını kullanmış. Bak bu tarz sorular artık yok. Yani, yani takılmayın. Deneme sınavlarında, yaprak testlerde, Instagram uygulamalarında, Telegram'da orada görürsün. Tengri'de kut bulmuş kimdir? Bögü Kağan, Moyençor, Kapkan Kağan, Mukan Kağan falan. Geç takılma tamam. Ama burada şunu bileceksin. Bizimki kaldırdı neye geçti? Maniheizm dinine geçti. Ya kardeş biz gibi savaşçı, biz gibi böyle elinde kılıç eksik olmayan bir topluluk kaldırı da ışık dini diye bir ressamın dinine geçersen işte olay başlıyor. Ama bu olay şununla alakalı. Bu durum, bu durumla beraber ne diyor? İşte ay, kün gibi ünvanlar kullanılmaya başlanmış. Hükümdarlarımızın önüne ay, kün, ünvanlar gelmiş. Bunu zamanında ÖSYM iki bin on beş yılında sorduydu galiba. Tamam. Uygur hükümdarları işte ee, yok lan cevap verdik. Soruyu sor. Olmadı dur. Diyor ki işte ay, kün gibi ünvanların kullanıldığı, ışık dinine geçildiği tamamı nedir diye sorduydu. Acaba Uygurlar idi. Uygurlar demişken gel bakayım gel gel.
Unvan değil, ünvan öğretmenim.
Neyle?
Ünvan, ü ile.
Ben ne dedim?
Unvan dedin.
Unvan işte.
Bu arada unvan derken bıyıklarını çok tatlı duruyor öğretmenim.
Ünvan.
Ünvan evet.
Bir gel söyle yaz buraya gel.
Ya öf. Gene cehaletle savaşacağım.
Gel. Cehaletle savaş gel.
Bak şimdi. Buradaki ün... Al bunu. Ün şey nerede hangisi ünvan?
Ha.
Ben onu biliyorum. Ünvanı göster ya. <laughs> Şunlar değil mi?
Ünvan şu işte. Tengri'de kut bulmuş işte ha.
He işte. Şunlar artık ünvan. Aha böyle yazılıyor. Bu tabi tabi.
Üstünde noktası var değil mi? Ha. Evet.
Mesela şurada ilk yazıyorsun ya abi.
Ha.
Biz bunda mesela ilk şey, ilk ev diyoruz ya.
Ha.
İlk hep birinci demek olduğu için ilk sözcüğün olduğu her yerde de sıfat var. Bugün öğrendim öğretmenim. Yeni anlatayım dedim. Elinizi öpebilir miyim?
İlk kez öğrendiğimde nerede orada la sıfat?
Çok teşekkür ederim. İlk... Vay!
Ya come on.
Çakıl sıfat.
Ee, oğlum sözelciyiz biz.
Ya yılan.
Kurban oldum ya. Ha.
Minnak orantılı kulaklarım neler duyuyor böyle. Ay çok tatlısın.
Evet.
Savaş mı var?
Prens. Ha? Türkçenin prensi.
Savaş mı var?
Savaş yok artık. Uygurlarla beraber gezi, tozu, işte rıptı şambırlar, flarlar takılmaya başladık artık.
Bizim dönemimizde savaş çıksa komutanım sen olursun.
Tamam ben en öndeyim ya.
De ki Aker Büyük savaşa gidiyoruz de.
Vallahi. Oh dur bak.
Tuncay abi.
Kutalmış, İlteriş, Akeriş, yürüyün oğullarım.
Ha. İlteş'ten kutalmış gider, bense komutanım orada gratis yok, nereye gideceğiz cephede? Tırnaklarım kırılır. Süngü tak dersin, hocamın yerini sürdüm. Düşmanı baştan çıkarırım ama. Gidiyorum ben.
<laughs> Ne savaş mı diyorsun?
Gidiyorum ben.
Hadi git, hadi git, hadi git. O diziye de alıştırdın beni zaten. Hadi git. Şimdi gel. Aker hocanız da geldi gitti. Duramadı duramadı. Bir, Aker bir çay getir bana hadi lan. Hadi koçum benim. Ha, Malizm dininde, ışık dini, ay kün. Şimdi bak bu dinde abicim et yemek yasak. Hoppa. Et yemezsen ne yersin? Ot. Ot bulamazsan demek ki bulmak lazım değil mi? E, otu bulman için ne lazım? Tarım lazım. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Türk tarihinde yerleşik yaşama geçen ilk uygarlığımız hangisiymiş? Uygurlarmış. Düne kadar göçebeydik, artık neyiz? Artık yerleşiyiz. Bir, cepte. Tamam. Peki Yerleşik yaşam başladı. Ama hani burada sıkıntılar da var. Yerleşik yaşam mı önce, tarım mı önce falan hiç takılmıyorum. Sen şunu bileceksin. Bir yerde yerleşik yaşam varsa tarım vardır. Tarım varsa yerleşik yaşam vardır diyeceksin. Bitti gitti. Şimdiye kadar tarımımız sınırlıydı. Artık bildiğim uzun vadeli tarımı da yapar hale gelmişiz. Al bak, yerleşik yaşamla beraber her şey değişti. Değişmeyen tek bir olgu var. Ne o? Egemenlik anlayışımız değişmedi. Tamam. Hani babadan oğula muhabbetimiz, yönetme hakkımız var ya, bir o değişmedi. Geriye kalanın alayına ciddi ayarlar çakıldı. Ama şimdi dur. Bu durum bizi etkiledi. Olumlu da etkiledi, olumsuz etkiledi. Nasıl? Manizm dinine geçmekle kültürel açıdan olumlu olarak etkilendik. Niye? Artık savaş işleri biraz hafiften kenara geldi. Resimli, müzikli, sanatlı bilmem neydi falan. Bunlarla uğraşacağız. Tamam, ipek gömlekler falan giymeye başlayacağız. Ama bu durum bizi askeri açıdan ne etkiler? Olumsuz etkiler. Anlaştık? Soru tipidir. Bilin bunu. Yerleşik yaşam başladı. Al artık yerleşiyiz. Ha şimdi neler de başladı? İlk şehirleşme de başladı. Bak unutma, Türkçe'de bir kural var. Eğer ilkle başlıyorsa o cümlede mutlaka sıfat da varmış. Öyle miydi lan? Öyleydi galiba. Neyse Aker'den izlersiniz orayı. Tamam. İlk şehirler kuruldu. Artık kalıcı şeyler. Öğretmenim, e bizim şehrimiz vardı. Ötüken yolu, hatta yokuştu da yolu e şehir değil miydi? Abi bu düzenli değildi. Artık ciddi şeyler, ciddi şehirler oluşacak. Balık denilen şehirlerimiz oluşturacak. Yani şehre ne diyormuşuz biz? Balık diyormuşuz. Tamam. Şehirle beraber ne de başladı? Şehircilik faaliyetleri de başladı. Altyapı, üst yapı, ne bileyim trafik geçidi, tra- trafik lambası hep kimle beraber başlamış? Uygurlarla beraber başlamış. Bak bunlar hep neyi gösterir? Yerleşik yaşamı gösterir. Anlaştık. İlkler başladı. İlk kez evler yapılmaya başlandı. Sana bak düne kadar çadırda yatıp kalkıyorduk. O oval çadırımız yok mu gökyüzünün olduğu yer? Değil mi? Şimdi nereye geçtik? Eve geçtik. Bak doğru bakarsan, bak bakış açını değiştirirsen olur. Soru: Türk tarihinde ilk TOKİ'ler ne zaman başladı? Cevap: Uygurlarla beraber başladı. Niye? Artık evler yapılacak. Al sivil mimari. Beraberinde e, Hakan'ımız da bizden beraber çadırda kalıyordu. E o nereye transfer oldu? Saraya transfer oldu. Bir de din değiştirdik. Ulan iki rekat namaz kılacaksın. Nerede kılacaksın? Tapınaklar, mabetler yapıldı ve bir şey başladı. Ne? Ne? Mimari başladı. Mimari. Öncesinde var mı yok mu? Yok. Şimdi mimari neyi gösterirmiş? Yerleşik yaşamı gösterirmiş. Anlaştık? Bir, cepte. Peki asıl asıl soru. Peki Uygurlarda askeri mimari var mı?
O yok diyen ağzının üstüne bir tane vururum seni, seni küçük cahil seni. Tamam, hemen sazan gibi atlama. Kurban olduğumun askeri tamam olumsuz etkilendik diyoruz da sence Uygurların tamamı hemen birden şak diye Manizm dinine mi geçti? Bu işler öyle kolayla olur mu la? Değil, kurban olduğum bak hemen düşme. Askeri mimari de Uygurlarda vardır, görülmüştür. Nasıl yani öğretmenim? E adam şehre yerleşti, şehrin etrafına surlar yaptı. Kaleler yaptı. E surlar, kaleler neymiş? Askeri mimariymiş. İşte seni ÖSYM böyle vurur. Sazan gibi atlarsın. Askeri mimari yok dersin ama var mıymış? Varmış. Ne varmış? Surlar, kaleler varmış. Anlaştık. Evler yapılmaya başlandı. Stupa tarzı mimariler kullanılıyor. Bunlar var bak şu ayrıntının dibinin dibi, meraklısına, sevenine verdiğimiz bilgiler değil mi? Geldim şimdi ortaya. Gel bakalım Furkan. Tamam. Aham da beraberinde Uygur alfabesi çıktı. Hoppa. Bak bir Köktürklerde vardı ya Orhun alfabemiz. Bir de ne çıktı? Uygur alfabesi çıktı. İşte on altı on sekiz harfli falan diye geçer. Ama Orhun alfabesi unutuldu. Tamam. Orhun alfabesi unutuldu. Okuyan çıkmadı, bilmem ne olmadı ama Uygur alfabesi kullanıldı. Karahanlılar da kullandı ve geldi günümüze kadar. Hatta okuduğumuz o Kutadgu Biligler, Atametüle Kayıklar hep neyle yazılmıştır? Karahan Türkçesi dediğiniz sizin Uygur alfabesidir. Anlaştık? Bilin. Beraberinde ha güzel olgular da var. Bu gelen rahipler yanlarında neyi de getirdi? Yanlarında matbaayı da getirdiler. Kağıt da geldi. Bak kağıt Çin dışında ilk kez nerede üretiliyor? Semerkant'ta üretiliyor. Bak genel kültür bilgisi olsun. Yaprak testleri, soru bankaları falan. Klasik klişe sorusudur bu. Anlaştık. Kağıt, matbaa bunlar hep kimin icadı? Çin'in icadı. Etkileşim halindeyiz. Onlardan geldi bize. Kağıt geldi, matbaa geldi. Beraberinde ne duruyorsun? E kütüphaneler kuruldu. Peki kütüphaneler yerleşik yaşamı gösterir mi? Evet gösterir. Mimar yerleşik yaşamı gösterir mi? Gösterir. Evi, sarayı, tapınağı yerleşik yaşamı gösterir mi? Gösterir. Anladın mı bak? Ezberleme. Neyi anla? Mantığını anla. Beraberinde hareketli harf tekniğini. Ha, bununla alakalı da bir soru tipi vardı. Eski yıllarda doksan altı doksan yedide falan sorduydu. Aşağıdakilerden hangisi Uygurların yaz, şey, matbaayı kullandığına kesin kanıttır diye sormuş. Şıklara bak. Anlaşma metinleri, kira sözleşmeleri falan demiş. Millet atlıyor hangisi o mu falan diye. Cevabı ne vermiş biliyor musunuz ÖSYM? Ne vermiş biliyor musunuz? Tahtadan kalıp harfler demiş. E kardeş şimdi sen anlaşmalar falan diyorsun da e, karşı taraf yazmıştır, sana vermiştir. Ama tahta kalıp harfler varsa sen neyi kullanmışsındır? Hareketli atikar sarılı sistem harf tekniğine dayalı matbaayı kullanmışsındır. Çıkmış soruları çözdüğünde, dediğim soruyu gördüğünde anlayacaksın. Ha diyeceksin. Anlaştık, al. Al kütüphaneler, kitaplar bunlar başladı. Ve öğrenci kardeşlerimin ızdırabı, Okul, sabahın yedisinde kalk, servise bin, okula git. Bunlar ızdırabınız, öğrencilerin ızdırabı nerede başlamış? Uygurlarla beraber başlamış. Hayırlı uğurlu olsun. Örgün eğitim başladı. Ah, öncesinde yoktu. Al şimdi örgün eğitim başladı. Beraberinde bak eğitim işte. Daha ben buraya anlatırım. Yok vakıfın temelleri vardı, bilmem ne vardı falan falan diye. Ama vakıfı daha çok ne gibi alın? İslami gibi alın. Tamam, Türk devletleri sosyal devlettir. Açı doyurur, çıplığa giydirir. Ama vakıf olgusu İslamiyet'le beraber geldi diye yorumlarsak daha mantıklı olur. Beraberinde tiyatrolar, orta oyunları, kökünçler. Bak Zeki Çen'in bir tane film var ya, Jackie Chan'in. Var bir tane o e, bir tane genç çocuğa Karate Kid öğre karate falan öğretiyor ya. O çocuk bir tane kızla buluşacak, kaçıyor. Çin Festivali'ne katılıyor. O Çin Festivali'nde böyle perdenin arkasında bizim Karagöz Hacivat gibi orta oyunu değil mi? O Çinliler böyle perdelerde bir şeyleri oynatıyorlar ya. O filmi izlediğinde görürsün. Bak bunlar da başlamış. Peki asıl soru şu. Biz bunu Çin'den mi öğrendik yoksa biz mi Çin'e öğrettik? Tamamen objektif, tarafsız bir tarihçi olarak, tamamen tarafsız, objektif, kesinlikle ben yanlı, nesnel biliyorsunuz yani hani değil mi? Tabii ki biz Çin'e öğrettik. Ne bilsin Allah'ın çekik gözü Çinlisi. Nereden görecek de onları oynatacaklar öyle. Bizden öğrendiler her şeyi. Tamam? Bil, cepte, beraberinde. Ha şurası önemli. Uygurlar abicim töreyi yazılı hale getirdiler. Özellikle ticaretle alakalı kısımları. Tamam. Bak yerleşik hayata geçtik tamam falan filan. Ama asıl sebep ne? Canlı bir ne var? Canlı bir ticaret hacmi var. Niye? Bize Uygurlardan günümüze gelen kira sözleşmesi. E adam ev, TOKİ, bu işler başladı. E kira, alım satım sözleşmeler günümüze kadar gelmiş. Özellikle ticari hayatı neye geçirdiler? Yazılı hale getirdiler Türk töresini. Anlaştık. Klasik klişe soru tipleridir. Beraberinde bak bankacılığın temelleri atılmış. Soru. Kredi kartı patlayan ilk Türk kim? Aha Uygurlar işte. Al. Abim yani elde yok, avuçta yok. Ev alacaksın, TOKİ'ye gireceksin. E, para var mı? Yok. Ne yaptılar? Al ilk Türk tüketim ev kredisi de kimle beraber çıkmış? Uygurlarla. M E B kitabı diyor ki bankacılığın temelleri de kimle beraber atılmış? Uygurlarla beraber atılmıştır diyor. Bak nokta atışı bilgiler. Beraberinde töreyi canlı hale getirdik, yazılı hale getirdik. Tamam. Fresko gene çok sorulanlardan birisi. Ne bu fresko? Bu fresko dediğiniz şey abicim teknik olarak duvar resmidir. Şimdi evi aldın. bir artı bir, iki artı bir neyse aldın evine. E, duvarlar bembeyaz, bomboş. Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Oraları bir renklendirmek, şekillendirmek bir şeyler lazım mı? Lazım değil mi? Aha Türk kızı en sevdiği hayvanının resmini duvara yaptırıyor. Türk kızının en sevdiği hayvan ne?
Öküzü, öküzü, öküz. Öküz resmini duvara yapıştırmış, koymuşlar. Boğa resmi, ayı resmi, kaplan resmi, kurt resmi. E şimdi onlar orada dura dura bir zaman sonra seni rahatsız eder değil mi? Ne yaptılar? Onları küçülttüler. Nereye aldılar? Kağıtların üzerine aldılar. Al minyatür de başladı. Bak daha öncesinde biz İslamiyet'ten önce de bizde mesela minyatürvari şeyler var mıymış? E varmış. Gördün mü? Ama burada ÖSYM'den bileceğiniz şöyle bir olay var. Freskoyu, soru bankaları falan da ÖSYM'de freskoyu yerleşik yaşam var diye yorumluyor. Niye? E duvara resim yapmışsın kardeş. Duvara resim yaptıysan bir evin duvarına yapmışsındır değil mi? Yerleşik yaşam vardır. Fresko varsa ne var diyeceksin? Yerleşik yaşam var diyeceksin. Bak bu adet aslında fresko meselesi bizde hala devam ediyor. Bizim, benim doğduğum büyüdüğüm Isparta Davraz Mahallesi'ndeki evde duvarda bir tane duvar halısı vardı. Bir tane kaplan vardı böyle diye. Babaannen annenle köydeki evinde vardır. Tamam mı? Geyik resmi vardır, ceylan resmi vardır, boğa resmi vardır. Bizdeki de mesela kaplan resmi vardı. Tamam. Gündüz onunla oynardım ben, atlardım, zıplardım. Gece korkardım, onu çekerdim, uyurdum. Bak duvar resmi aklına yattı mı? Bak nereden nereye bağlayıverdik. Peki beraberinde gene meraklılarına Karabalgasun, Sinenşu yazıtları. Aker bir gel lan, neydi onlar? Irk bütük, sekiz yükmek, altın yüklük, ne bilen ne bilen ne. Bir sürü bir şey var. Ya edebiyat öğretmeni kardeşlerim bilsin. Biter mi bizde yazılı şeyler? Bitmez. Genelini bil, yeterli senin için. Peki bankacılıktan bahsettim. Kira alım satım sözleşmesinden bahsettim. Para pul işleri var. Bahsettim. Beraberinde Uygurların Tamdu, Kamdu, Çav, Kuampo, Böz denilen kimisi kağıttan, kimisi bezden, kimisi metalden, kimisi ne bilen neyden neler de varmış? Paralar da varmış. Al hayırlı uğurlu olsun. Al bankacılık sistemi falan bak abim başlamış. Alım satım işte canlı bir ticaretten dolayı da ne ettiler? Töreyi yazılı hale getirdiler. Anlaştık bil. Beraberinde meraklılarına çiçek aşısını yaptırmış. Nişan nişadır denilen Uygur tozunu tuzunu bilmem neyini kullanmış. Ya bak biz bu kadar anlatıyoruz. Tamam bak bu ama ÖSYM'nin sorduğu soruya bak. Ya iki bin yirmi ya iki bin on dokuz K P S S lisans sorusu. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlarla alakalı doğru bilgi değildir? Manizm dinine geçmişlerdir. Doğru. Yerleşik hayata geçmişlerdir. Doğru. Törenin bir kısmını yazılı hale getirmişlerdir. Doğru. İşte baskı kalıp tekniğiyle kitap mitap basmışlardır. Doğru. Beraberinde şehirler kurmuşlardır. Doğru. Mimari eserler bırakmışlardır. Doğru. E hani nerede stupa mutupa bilmem neler, nerede hani freskolar, işte şeyler, kökünçler mökünçler yok değil mi? Peki cevap ne? Tarihlerini Manas Destanı anlatmıştır. Kardeş Manas Destanı Kırgızlarınla.
Yani millet neye çalışıyor? ÖSYM neyi soruyor? Genel yapısını bilin, vallahi yeterli. Tamam. Yeter ki zor sormak istesin. Tamam. Su tüpü evler kaç katlı olur der, apışır kalırız hepimiz. Tamam. Yani o yüzden ezberlemenize, boğulmanıza gerek yok. Genel yapısını bilin, yeterli. Ve buradan soru geldiğinde ya Hunlardan gelecek artık Asya'sı Avrupa'sı. Tamam. Ya Göktürklerden gelecek ya birincisi ya ikincisi. Tamam. Ya Uygurlar. Bu üçünden mutlak surette bir sorumuz var. Bilin. Beraberinde Moğollar o dönem, ha buna da geldik. Moğollar o dönem Türk hakimiyetinde. Almışız Moğolları Türk sarayında, tamam, etkileşim halindeyiz ya. Onlara öğretmişiz. Onlara kendi işte devlet işlerimizi, tarzımızı, her şeyimizi öğretmişiz. İyi halt ettik. Her şeyi öğretiyorsun kuş. Ulan Turan taktiğini ne öğretiyorsun ya? Turan taktiğini Avrupa tam iki bin yıl yuttu. Yenilmiş gibi yap, geriye çekil, toplu çember al, pişt, imha. Değil mi? Moğollar yemiyor. Biz Türkler dünyayı öttürdük. Bizi de kim öttürdü? Moğollar öttürdü. Niye? Her şeyimizi biliyor. Aynada kendinle savaşıyormuşsun diyor gibi bir his var. Yani aa, Moğollar bu dönem Türk hakimiyetinde onlara bir etki kurmuşuz. Saraya almışız. Etkileşimler var ve Uygurlara da Kırgızlar son verecek. Ha bir de burada Uygurlarla alakalı bir durum. Tamam. Bak bunlar hep sekiz yüzlü yıllarda. Şu an Uygur kardeşlerimiz hala işte Sarı Uygurlar, Kansu Uygurlar, Turfan Uygurlar adıyla tamam Çin, Sincan özerk bölgesinde yaşıyorlar. Bak Sincan deyince Ankara Sincan değil ha. Tamam, kurban olduğum. Nerede? Çin'de bir özerk bölge. Ama burada burada Sincan özerk bölgesinde yaşayan Türk kardeşlerimize zulüm var. Katliam var. Çin hükümeti onlara eziyetler ediyor. Bak durdur videoyu, alt tap yap, geç. Tamam mı? Çin Sincan Özerk bölgesi yaz. Videoları bizde. yedi yaşında sekiz yaşında çocuğun eline sigara basıyorlar. Kafasını eziyorlar. Niye biliyor musun? O çocuk Türklüğünden vaz geçmiyor. Ne yaptıysa Çin bin yıldır o bölgedeki Türkleri asimile edemedi. Çıkaramadı oradan. Neler yaptılar ama hala direniyorlar. Ey NATO'su, ey Birleşmiş Milletleri. Duy, gör. Çin, Sincan özerk bölgesinde Türk kardeşlerim katlediliyor. Haberiniz olsun. Ona göre de oraya yardım edin. Kardeşlerimin Allah yar yardımcısı olsun. Ha, elimden bir şey gelmiyor. Ne yapayım hani? Ama yapamıyorsan da tamam, e, zalimlik karşısında susan dilsiz şeytandır. En azından duyuralım. Çin, Sincan'da katliam var. Filistin'de Müslümanlara katliam var. Gazze'de katliam var. Birleşmiş Milletler, NATO ağzını ayırma. Yapman gerekeni yap. Kuruluş amacına uy kardeş dedim. Bu Allah oradaki kardeşlerimin da yar ve yardımcısı olsun. Seviliyorsunuz kardeşlerim benim. Dedim Uygur meselesi işte budur kıymetli kardeşler. Anlaştık. Ama gelecek soru. Ayrıntısında vıttırı vızığında boğulma. Genel yapısını bildin mi sana yeter. Tamam. Furkan gel bu yanına. Şimdi soru geleceği zaman dedim ki bak Hunlar, Köktürkler ve Uygurlar. Bu üçüyle alakalı gelecek değil mi? Diğer devletlerden de kısa kısa bahsedivereceğim ama ayrıntısında boğulmayacaksınız. Sabarlar, Sibirler. Şimdi Sibirya'ya isim vermişler diyoruz değil mi? Ama bunlar mı Sibirya'ya isim verdi yoksa isimlerini mi Sibirya'dan aldılar? Evet biliyoruz. Tamamen objektif, tarafsız bir tarihçi olarak tabii ki biz verdik Sibirya'ya isim. Bana olmadığını ispat edin. Tamam, bu kadar. Anadolu'ya akınlar düzenlemişler. Gelmişler. Bir de Bogarık Hatun var. Bogarık Hatun kadın hükümdarımız. Normalde bizde başa erkek geçer ya ama istisnalarımız var. Kim var? İşte İskitler, Sakalar'da Tomris Hatun vardı. Sabarlarda da Bogarık Hatun var. Hem bir devlet lideri hem de ciddi bir savaşçı. Bizans'a falan kas saldırılar neler neler düzenlemiş. Bogarık Hatun meraklısına, ayrıntı bilgi sevenine. Beraberinde Kırgızlar gene ÖSYM'nin sevdiği Türk devletlerinden birisidir. Ama Kırgızlardan bileceğiniz bak biz Kırgızlar zamanında Ötüken'i Moğollara kaptırdık. Tamam. Kırgız kardeşler kandaysın, cakşı mı? Cakşı cakşı. Hayır, Kırgızca da biliriz. Ötüken'i Moğol'a kaptırdık. Kutsal başkentimiz gitti. Uygurlar zamanında bizim kontrolümüzdeydi. Şimdi onlar artık Orta Asya'da ciddi e, zulüm olacaklar bilin. Ve Moğol'a itaat eden ilk Türk topluluğu kimmiş? Kırgızlarmış. Bunu ileride bir daha söyleyeceğim. Oradaki ince nüansı da anlatıvereceğim. Tamam. Şimdi Kırgızlardan ölüsünü yakmış, dirisini gömmüş, bilmem ne yapıyor. Ya yaprak testlerde gelir ya. Bana kalsa ben bu kadar anlatmam. Tamam ama şimdi öğrenci kısmısı ben biliyorum seni. Biliyorum ben seni. Anlatmasam Celal Hoca anlatmadı der. Anlatsam Celal Hoca çok ayrıntı anlatıyor der. Ne etsek yaranamıyoruz. Yani göze de giremiyoruz. Ama bildiğim gibi anlatıvereceğim. Yok. Milletler arası yarışmalar, olimpiyatvari işler düzenlemişler. Beraberinde Yenisey yazıtları. Ha. Yenisey yazıtları. Burada da bir sıkıntı var. Şimdi bizim ilk yazılı abidemiz hangisi? Orhun abideleri mi? Yenisey mi? Değil mi? MEB'in kitabı diyor ki Orhun abideleri de eskidir. Yenisey de eskidir demiş. İlkti, endi, hepti hiç girmemiş. Sen de girme, boğulma. Tamam, yazıtlar var. Ama Kırgız'a bak. Bu kadar anlattık. Kırgızlardan gelecek tek bir soru var. Tek bir soru. Ne o? Manas destanı. Döner dolaşır bunu sorar. Manas destanı. Bizimkinler eline almışlar kopuzu. Ohey ohey ohey. Yağdı yağmur giydi kocu. Sen demiş hayır oldum Çinlilerin çocuğu diye. Bak yazmış durmuş. Manas adında bir kahramanı abim dünyanın en uzun destanı hala canlı destan hatta hala yazmaya devam ediyorlar. Bak gelirse soru Uygurlarla alakalı yanlış bilgidir, Köktürk'le alakalı yanlış bilgidir derse tarihlerini işte Uygurlar hangisi yanlış bilgi? Tarihini Manas anlatmış değil kardeş. Manas kime aitmiş? Kırgızlara aitmiş değil mi? Bunu bileceksin bak. Bunu bildin mi bitiyor olay. Ve beraberinde Kırgız kardeşlerle alakalı bir şey daha söyleyeceğim ben. Kırgızlar al İslam öncesi Türk tarihini anlatıyoruz. Varlar.
Çağdaş Türk dünya tarihini anlatırken Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan, bak bir daha anlatacağım. Türk tarihinde böyle en uzun süre devlet olarak kalan topluluklardan biri de Kırgızlardır. Tamam. Ara ara Moğol egemenliğine girmiş, sonra Çin egemenliğine girmiş, Rus egemenliğine girmiş ama hep varlar mı? Hep varlar. Tamam. Bilin. Buradan da Van Ulu Pamir'e geldiler. Sonra da işte Anadolu Çin'e e, dağıtıldılar. Isparta Keçiborlu Kuyucak Köyü vardır ya, Levanta Kokulu Köy. Orada Kırgız kardeşlerim var benim. Manas otağı kurmuşlardır. Her sene de yanlarına giderim. Buradan da onlara selam olsun. Devam ettim ve Manas Destanı UNESCO tarafından da neye alınmıştır? Dünya Kültür Mirası listesine alınmıştır. Peki soru, UNESCO ne lan? Bunu da ön lisanslara güncelde sordu. UNESCO, United Nations Education, Science, Cultural Organization. Yani Birleşmiş Milletler Eğitim, Kültür, Eğitim, Bilim, Kültür Organizasyonu'dur. Tamam. Genel kültür olsun. Mesela başka F A O, bunu da sordu. F A O. Gene Birleşmiş Milletler'e bağlı. Food and Agriculture Organization. Yani e, Gıda Tarım Örgütü. Tamam. Genel kültür olsun. Başka I L O. International Labour Organization. Uluslararası Çalışma Örgütü. Başka mesela UNICEF. UNICEF. United Nations Children's Fund. Değil mi? Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu diye. Tekrarlıyorum. UNESCO, Birleşmiş Milletler'in Eğitim Kültür Organizasyonu, F A O, Gıda Tarım Örgütü, I L O, Çalışma Örgütü, UNICEF, Çocuk Fonuymuş değil mi? Bir tane daha kaldı. W H O. W H O ne? Kim değil lan? Cahil. Kim ne? World Health Organization. Dünya Sağlık Örgütü. Bunları da ÖSYM bazen genel kültürde soruyor. Tamam. Peki devam ettim. Kırgız meselesi de bu. Manas Destanı'nı bileceksiniz ve Avarlar. En sevdiklerimden birisi de Avarlar. Şöyle şu yanına geçeyim. Tamam. Avarlar. Bak gelecek soru anlatacağım ama sorduğu soru ÖSYM'nin. Hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuranlar kimlerdir? Bir, Hunlar, Asya Hun, Avrupa Hun. İki, Avarlar. Hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuşlar. Anlaştık bil. Aha, Bayan Han zamanında bunlar çıkıyorlar, devletlerini ortaya, ortaya çıkarıyorlar. Juan Juan. İşte Apar deniliyor ama M E P geçen sene bir kitap yayınladıydı. Orada Juan Juan'ları ayrı bir boy, ayrı bir devlet, ayrı bir şey olarak göstermiş. Avar ayrı, Juan Juan, Jan Jan <coughs> ayrı diyor, özür dilerim. Tamam. Çekirge. Zıp zıp bir orada, bir orada, bir orada, bir orada böyleler değil mi? Bunlar göçebeler bak. Uygurlar yerleşik. Tamam mı? Kırgızlar göçebe. Mesela beraberinde Avarlar göçebe bil. Ama Avarlardan gelecek tek bir soru tipi var. Ne o? Abim İstanbul'u Türk tarihinde ilk kuşatan Türk topluluğu kimmiş? Avarlarmış. Sasanilerle beraber iki kere İstanbul'u kuşattılar. Sonuç yine hüsran. Alamadılar ama kuşattılar. Bak bunu bileceksin. Bir, bir de Hristiyanlığı ilk benimseyen Türkler de kimmiş? Ee, Avarlarmış. Bununla alakalı da Hristiyanlığı ilk kim benimsedi? Museviliği ilk kim benimsedi? İslam'ı ilk kim benimsedi? Tamam mı? Hep kitapları hep farklı farklı anlatırdı. Bunlar artık yıllar geçtikçe yavaş yavaş oturuyor. Tamam mı? Zamanında bu Ö A B T sınavı var ya, alan sınavı. iki bin on üçteydi galiba. Tarih öğretmenliğine şöyle bir soruyla geldi. Dedi ki Türk tarihinde Hristiyanlığı ilk kabul eden kimdir? Kim? Bulgar mı, Macar mı, Kırgız mı, Kuman mı, hangisi? Değil mi? Bilmiyor değil mi? Ama altına bir şey daha verdi. İstanbul'u ilk kuşatan, Türk kültürünü Avrupa'ya tanıtan uygarlık kimdir dedi. Cevap Avarlardı. Hemen bir sonraki sene kitaplara takır takır girmeye başladı. Anlaştık. Yani bu ilkli, enli, hepli böyle ezberleyeceğiz diye uğraşmayın. Mutlaka yanında birkaç bir şey verir. Şüpheli, şaibeli yerden soru gelmez. Tamam. Bilin. Hristiyanlığı bunlar benimsemiş. Artık bu kabul edildi. Beraberinde üstün Türk kültürünü de Avrupa'ya tanıttılar mı? Tamam, Avrupa onları tanıttığı gibi bizimkinler de tanıttı. Avarlar da tanıttı ve üzengiyi Avrupa'ya öğrettiler. At koşum takımları, üzengi bunu öğrettiler. İşte Slavlara devlet yönetimini öğrettiler. Adamlar korkularından ormandan çıkamıyormuş. Ormandan kimden öğrendiler? Bizden öğrendiler. Anlaştık ve şimdi geldim orta kameraya. Gel Furkan. Aha bak al. Artık dersleri öyle uzatmayacağım. elli dakika kırk dakika falan yok. yirmi beş otuz dakika bandında bırakacağım. Sen de oldu ki neye çalışacaksın? Uygurlar mı? Al Uygurlar burada işte. Bitti gitti. Diğer devletler mi? Takır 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 birer cümle birer cümle söyleyeceğim. Geçeceğim. Tamam. Çünkü artık yeni nesil izlemiyor. O yüzden kısa kısa olacak. Şimdi bundan sonra sırada hangi Türk şeyler var? Türk boyları var. Başımıza neler gelecek? Çin'in yeni oyunu ne? Avrupa'da kalıcı olabileceğiz mi? Başka yerleşik hayata kimler geçecek? Hepsi ve daha fazlası az sonra. Haydi sonraki videoda görüşmek üzere.